Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner.
Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden, alnım ak başım dik, boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam, kesin gelip iç eder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden. Bir yolunu ara, seremezsin yere beni. Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve. Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene. İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da. Hayırlısı olsun bizde işler yolunda. Ucuz sütüklere yer yok Instagram'ımda. Karıştırma beni zengin çocuklarıyla. Tüm gün pencereden izliyorlar bizi, unutma. Ya ya ya, hiçbir şey yoktu elimde bile. Gerçekten aklım yerinde değil. Mahallemde kaldı ümitlerime ama sevinme.
Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner.
Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş dayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanımdaki etiler. Taktikler ve harbi tripler. Cephane gibi ev mama ama kriminal. Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler. Modumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler. Piyango yaşantım film gibi on sekiz artı. Göğsüm değil dosya kabardı. Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni. Tutamıyorum artık düşüncemi. İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi. Bakışları korku dolu fazla çekinceli. Hayır işi yapmıyorum aramayın beni.
Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner.
Umurumda değil gerçekten ya. Her nereye istersen.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner.